Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Gazali'nin Kalplerin Keşfi adlı eserinden okumaya devam ediyoruz. Nefsi yenmek ve şeytana direnmek konusu. Şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Ehli marifetten bir zatın şöyle dediği nakledilir. Cihat üç türlüdür. Birincisi kafirlerle savaşmaktır ki bu zahiri görünen cihattır. Yüce Allah, Allah yolunda cihat edenler ayeti celilesinde cihadın bu çeşidine işaret etmiştir. İkinci çeşit cihatta ilim ve inandırıcı delillerle batılın taraftarlarına karşı verilen cihattır. En iyi usulle onlar karşı koy ayeti kerimesi